Herkese merhabalar. Bu hafta sizlerle birlikte bu arkamda görmüş olduğunuz iki bin yirmi iki model Hyundai Veloster N Line'ı inceliyoruz. Ve aracın incelemesine ön kısmından başlıyoruz. Gerçekten çok dikkat çekici bir ön dizayna sahip. Ön ızgara parlak siyah renkte ve fonksiyonel. Orta kısımda Hyundai logosu ve hemen sol kısmında ise N line logosu. Ön lip de çok güzel duruyor. Yan kısımlara doğru kırmızı detayı görüyoruz. Gerçekten çok güzel durmuş. L E D ön farlar gördüğünüz gibi gayet güzel duruyor. Alt kısma doğru geldiğimizde fonksiyonel olmayan bir kısım ama yan kısımdaki ventler ise fonksiyonel. Ön dizayn yönünden çok güzel duruyor. Gerçekten bu araç otuz iki bin beş yüz dolar başlangıç fiyatı bu aracın Amerika'da ve iki yüz yetmiş beş beygir gücünde. Şöyle aracın yan kısmına doğru geçelim. Gördüğünüz gibi çok sportif bir dizayna sahip araç. Çift renkli jantlar, parlak siyah rengi ve krom rengi gayet güzel durmuş. Kırmızı kaliperler. Araç iki litre ve dört silindir turbocharge. Gördüğünüz gibi gayet güzel duruyor. iki yüz otuz beş genişlikte, yan cephesi ise otuz beşlik on dokuz inçlik jantlar. Yan kısma verilmiş dizayn da gayet güzel duruyor. Gördüğünüz gibi parlak siyah rengi. Aracın arka kısmına doğru geçtiğimizde hemen bu kısımda devasa bir spoiler görüyoruz. Üçüncü fren lambası. Bu kısımda da silecek bulunuyor. Keşke bunu da alt kısma doğru gizleselerdi çok daha güzel dururdu. Arka difüzör da parlak siyah renkte. Gayet güzel duruyor. Çift egzozlar. Şöyle aracın iç kısmına doğru geçelim. Kapı paneli oldukça geniş. Bu kısımlar da farklı plastikten yapılmış, deri değil maalesef. Bu da tabii ki ücreti, fiyatını düşürmek için aracın. Koltuklar da gayet güzel. Bu kısımlar ışıklandırılmış. N line çizgiler de çok güzel duruyor. Şöyle aracın iç kısmına doğru geçelim. Kapıyı da kapatacağım. Ses yapıyor araç. Ve sırada aracın iç kısmına geçiyoruz. Gayet sade bir dizayna sahip. Hyundai'lerden alıştığımız direksiyon. Kulakçıklar var hemen arka kısımda. Sinyal kolu ve silecek kolu da hemen arka kısma yerleştirilmiş. Direksiyon üzerinde iki adet ekstra tuş görüyoruz. Bunlar da N-Line'a özel tuşlar. Analog göstergeler var. Şu an araç kapalı.
Umarım ekranda çıkabiliyordur. Hemen orta kısımda bir dijital ekranınız var. E, yolu da kapatmıyor. Gayet iyi. Hemen bu kısımdaki tuşlardan da kontrol edebiliyorsunuz. Ama ekran dokunmatik. Gayet standart bir e, ekran. Şöyle torpido kısmına da bir bakalım. Işık yok torpido kısmında. Ama hemen buradaki kısma baktığımızda da yine Veloster N line logosunu görüyoruz. Bu kısımdan telefonunuzu wireless olarak şarj edebiliyorsunuz. Bir adet U S B girişi var ve on iki voltluk şarj yeri bu kısımda. Bu kısımda bir adet daha U S B varmış ama gizlenmiş. Biraz farklı. Vites kolu da gayet iyi. Bu kısımlar deri. Gördüğünüz gibi bir de N line logosu var. Yol tutuşu kapama, el freni, kol dayama kısmı deri değil. Gördüğünüz gibi standart ölçülerde. Emniyet kemeri de aracın rengiyle aynı. Çok güzel bir uyum sağlanmış. Kısa incelemeyi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın ve kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.